Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörlüğü için rekor bir başvuru yapıldı. Değişim beklenen üniversitede yeni rektör kim olacak? Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin dördüncü rektörü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacak atama ile belli olacak. iki bin yedi yılında kurulan ve Profesör Doktor Filiz Kılıç, Mazhar Bağlı ve son olarak iki bin yirmi yılından bu yana ise dört yıllık süreçte Profesör Doktor Semih Aktekin'in görev aldığı Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin yeni rektörü belli olacak. Son dönemde yaptıklarıyla akademi personelin ve zaman zaman da öğrencilerin tepkisiyle karşılaşan rektör Semih Aktekin'in görevinin tamamlanması ve yerine başka bir ismin atanması bekleniyor. Bu kapsamda rektörlük için üniversite içinden on yedi öğretim üyesinin başvuru yaptığı öğrenildi. Özellikle rektöre tepki ve değişim konusunda alternatif sağlayabilmek için çok sayıda başvurunun yapıldığı ifade ediliyor.